Aracımız 2019 model Dacia Stepway. Periyodik bakımlar yapılacak. Motor yağı, yağ, hava filtresi, polen. Onlar değişecek. Başka bir sıkıntısı yok. Bu eski hava filtremiz. Yeni hava filtremiz. Eski yağ filtremiz. Yeni yağ filtremiz. Yeni tapa pulumuz. Yenisiyle değişiyor. Kaçak vardı contasında. Motor yağımız. Polen filtremiz iyisi karbon olan eskisi. Aracımız 2019 model Dacia Stepway. Aracımızın 60 bin bakımları yapıldı. Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değişti. Motor yağının fiyatı 5 litre 1500 lira. Yağ filtremizin fiyatı 300 lira. Hava filtremizin fiyatı 300 lira. Polen filtremizin fiyatı 200 lira. 600 lira da bakım ücretimiz oldu. Toplam 2900 lira.